Herkese selamlar. Merhabalar, akarsulardan bahsedeceğiz. Tabii şu haritayı görmeden önce kısa bir akarsularla ilgili bilgiler verelim hocam. Verelim. Akarsuyun doğduğu yere kaynak, denize döküldüğü yere ağız adı veriyoruz. Bir akarsuyun bir noktasından bir saniyede geçen su miktarına debi, yani akarsuyun akımı anlamına geliyor. Bir akarsuda yıl boyunca görülen akım değişikliğine akarsu rejimi adı veriliyor arkadaşlar. Ve akarsuyun akımı yıl boyunca çok fazla değişmemesi düzenli rejim denir. Akarsuyun yıl boyunca değişmesine akımının düzensiz rejim denir arkadaşlar. Yurdumuzdaki akarsuların rejimleri genelde düzensizdir. Bir de karma rejimli olanlar var arkadaşlar bazıları. Bu da şu. Farklı iklim bölgelerinden akarsularımız var. Yani farklı iklim bölgelerinden geçen, örneğin Fırat, Kızılırmak, Sakarya. Bunları da söyleyeyim. Fırat, Kızılırmak, Sakarya'da arkadaşlar karma rejimli. Akarsularımızın boyları genelde kısadır. Bunun iki sebebi var. Birincisi yer şekilleri, ikincisi üç tarafı denizlerle çevrili olması arkadaşlar. Bunların akarsuların boylarının kısa olmasına neden olacak. Yurdumuzdaki akarsu rejimi genelde düzensiz olduğunu söyleyelim. Çünkü yağış rejimi düzensiz arkadaşlar. Rejimleri düzenli olanlar Çoruh ve Fırat. Şimdi haritaya gelelim arkadaşlar. Önemli bir harita. Önce efendim Çoruh'tan başlayalım. Çoruh Nehri. Bakın. Çoruh arkadaşlar Gürcistan'a kadar uzanıyor bakın. Gürcistan'da içine alıyor. Karadeniz'e dökülüyor ama Gürcistan'da da denk yazıyor. Kura bize arkadaşlar, burada da Arpaçay var. Ama bu Arpaçay Aras'ın kolu. Kura arkadaşlar Ermenistan'la bize doğal sınır yapıyor. Önemli. Kura bize doğal sınır yapıyor arkadaşlar. Tıpkı doğal sınırımız Meriç Nehri var ya bizim arkadaşlar. Bulgaristan'da doğal sınır yapıyor. Aynı mevzu. Peki doğudan devam. Aras, Arpaçay şeklinde bir dalı var. Burayı da bu şekilde halledelim diyorum. Meriç Nehri doğal sınır, Tunca ve Ergene. Yine bunların kolları, akarsuların kolları. 5 Filyos. Yenice arkadaşlar. 6 Bartın Çayı. Üzerinde arkadaşlar taşımacılığın yapılabildiği bir nehir, çay. Yük taşımacılığı yapılıyor. 7'de bakın Kızılırmak var arkadaşlar. Kızılırmak'ta Gökırmak, Devrez ve Delice Kızılırmak'tan geçiyor arkadaşlar. Ve en uzun görmüş olduğunuz üzere yerimiz. Yeşilırmak'ta da Kelkit. Yeşilırmak, Kelkit önemli. Doğanket, Harşit. Bu da önemli ve değerli olacak bizler adına.
10 numara Sakarya arkadaşlar. Yine önemli birkaç bölgeden geçtiği için karma rejimli. Sakarya arkadaşlar Porsuk'ta var uzanan kollar arasında. Burada da Susurluk var. Nilüfer Çayı, Susurluk. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Bunlar da önemli olacak. Dalaman, Eşen Çayı var arkadaşlar. Alaçakır var. Aksu yine bizler için önemli. Köprü, Manavgat, bunların hepsi Antalya bölgesinde. Dragon Çayı var arkadaşlar. Dragon Çayı ile biz Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ne su taşıyoruz aslında. Su o nehri devam ettirerek buradan Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin su ihtiyacını karşılıyoruz. Bu da bize için önemli değerli oluyor. 21 Göksu, Seyhan görüyorsunuz arkadaşlar. Ceyhan, Aksu kolu var. Asi bakın yurt dışından geliyor bize doğru. Yurt dışından bize doğru geliyor. Asi önemli. Fırat'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Karasu ve Murat kolları var. Dicle, Botançayı ve Zap suyu yine görüyorsunuz. Tamam. Şekil kafamıza oturdum biraz. Güzel. Özellikleri anlatmaya devam edelim. Türkiye'de yükselti ve eğimin fazla olduğu için arkadaşlar akarsularımız hızlıdır. Peki bu akarsuların faydaları neler? Aşındırma güçleri fazla, enerji potansiyelleri yüksek. Bol alüvyon taşırlar arkadaşlar. Üzerlerinde ulaşım ve taşımacılık yapılamaz. Bartın çayı hariç arkadaşlar. Bartın çayında taşımacılık yapılıyor. Batı Ege'de akarsular eğimi az. Menderes, Büyük Menderes ve Gediz. Menderes yaparlar. Manavgat, Köprü, Aksu gibi akarsular karstik kaynaklarla beslenir arkadaşlar. Neydi? Karstik deyince aklımıza ne gelecekti? Antalya çevresi. Buradaki Aksu, Köprü, Manavgat, hatta Dragon'u da belki katabiliriz bir nebze. Bunlar arkadaşlar önemli ve değerli oluyor karstik kaynaklar beslendiği için. Akımları kurak yaz aylarında bile çok fazla azalmayacak. Bazı akarsularımız yurt dışından ülkemize gelir arkadaşlar. Asi ve Meriç bu şekilde söylemiştik. Bazı akarsularımız ülkemizden yurt dışına akar. Burada evet Çoruh, Fırat Suriye'ye doğru akıyor değil mi? Dicle yine Irak'a doğru akıyor arkadaşlar. Bunlar değerli ve önemli oluyor. Aras ve Kura'da yine aynı şekilde Aras. Aras Ermenistan Nahçıvan üzerinden Ermenistan'a ve Kura'da Gürcistan'a aktarılıyor. Akarsularımız denge profiline ulaşmamışlar arkadaşlar. Düzenli değil yani, o anlamda söyleyebiliriz. Akarsuların akımları ilkbaharda kar erimeyle birlikte artış gösterir. Akdeniz iklim sahasında olan Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay gibi akarsular yağmur sularıyla beslenir arkadaşlar. Marmara bölgesi civarında veya sanayi alanları etrafında akan akarsularımızın kirlenme oranı yüksektir. Örneğin sanayisi az olan mesela Çoruh ile örneğin Susurluğu kıyaslarsak Çoruh daha temiz diyebiliriz. Türkiye sınırları içerisinde akan en uzun akarsuyu Kızılırmak'tır. İken Doğup denize dökülen yer en uzun Fırat'tır arkadaşlar. Tamam, Türkiye'den doğup en uzun yere dökülen Fırat. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Peki hocam neden kapalı havzalar var? Açık havzalar ve kapalı havzalar var. Kapalı havzaların olmasının sebebi bir yer şekli, iki karasallık, üç arazinin yapısı. Van Gölü, Hazar, İç Anadolu havzaları bunlar kapalı havzalardır arkadaşlar. Kapalı havza ne demek? Suyunu denize çıkaramayan demek aslında. O şekilde düşünebilirsiniz. Suları dışında akıtan arkadaşlar kapalı havzadır. Van Gölü sodalıdır. Hazar Gölü havzası Aras ve Kura. Arkadaşlar yine aynı şekilde. Hocam Hazar Gölü'nü aktarıyor. Hayır, bize denize aktarması önemli. İç Anadolu havzası Eber, Akşehir ve Tuz Gölü. Yine önemli ve değerli olacak. Göller yöresi arkadaşlar. Kapalı havzası. Acıgöl, Burdur, Elmalı, Kestel olmuş olacak. Bu çıkmış sorulara bakmadan önce arkadaşlar şurada bir iki tane daha bilgi verelim. Devrez ve Delice Kızılırmak kollarıdır. Karasu ve Murat Fırat Nehri'nin kollarıdır. Tunca Meriç Nehri'nin, Zap suyu Dicle'nin koludur. Akdeniz iklimi arkadaşlar akarsular kış aylarında yağmur şeklindedir. Bakırçay ve Küçük Menderes yağmur suları şeklinde arkadaşlar kendilerini gösterir. Fırat ve Çoruh'ta kar erimeleri önemlidir. Kaynağını Batı Toroslardan alan akarsular yeraltı sularıdır. Aras ve Kura kapalı havzadır arkadaşlar. Bunlar önemli, unutmayalım. Ülkemizin en büyük kapalı havzası Tuz Gölü'dür. Bu da önemli ve değerli olacak bizler adına efendim. Devam edelim. Ülkemizde düzenli rejime sahip bir akarsu yoktur. Dikkat. Bakın daha düzenli olabilir. Ama tam anlamıyla düzenli yok. Mesela örneğin diyelim ki Karadeniz'deki akarsular belki Marmara'ya göre daha hani düzenli diyebilirsin. Ama tam anlamıyla düzenli rejime sahip bir akarsu yok. Ülkemizde yağış rejimlerinin düzensiz olması düzenli rejime sahip bir akarsu olmamasındaki sebeptir. Karstik kaynaklarla yer altındaki mağaralarda bulunan su depolarında beslenen Akdeniz'dir arkadaşlar. Dalaman, Aksu, Köprü, Manavgat. Dalaman, Aksu, Köprü, Manavgat. Burada karstik kayaçlardan, karstik kaynaklar yer altındaki mağaralara birikiyor arkadaşlar. Burada önemli, değerli oluyor. Akarsunun hızı üzerine birinci dereceden etkili olan eğimdir arkadaşlar. Eğim ne kadar fazlaysa o kadar hızlı akar. Yüksek ve engebeli bir ülke olmamız akarsuların arkadaşlar hızını etkileyen faktörler arasında olacak. Ülkemizdeki akarsuların dengeli profiline ulaşmamasına genç oluşumlu bir ülke olmamız da etkili olmuştur. Ülkemize taşımacılık yapılan tek akarsu Bartın Çayı'dır. Mavi Tünel projesiyle arkadaşlar Karaman'dan başlayıp Karaman'a burada ne yapıyoruz? Bağlayarak arkadaşlar aslında oradanın ihtiyacını gidermeye çalışıyoruz. Göksu. Göksu'dan Karaman'a bağlanan Mavi Tünel ile arkadaşlar Tuz Gölü çevresinin ne yapıyoruz? Sulanmasını sağlıyoruz. Lübnan'dan doğup Suriye topraklarının Akdeniz'e dökülen Asi'dir arkadaşlar. Hem dışarıya giden hem dışarıdan bize gelen akarsular komşularla sorunlara neden olur. Hem dışarıya giden hem dışarıdan bize gelen akarsular. Bunlar da değerli ve nedenli olacak. Tamam. Bir sonraki videomuzda akarsularla ilgili sorulara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.